Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gamers T V'nin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft animasyonlarına devam ediyoruz. Önceki bölüme çok güzel like gelmiş. Ee, bu bölüme de like istiyorum devamı için. Bu kaçıncı bölüm oluyordu? Üçüncü bölüm oluyordu galiba. Tamam, biz animasyonumuzu izleyelim. En uzun bölümlerden biri olacak bu. İki videoya ayıracağım. Video çok uzun olacak yoksa. Tamam. Başlayalım. Abi şimdi ne oldu? Kavga çıktı. Kaç kaç lan? Savaş var. Ne oluyor? Kim kimi yeniyor? Oo, havalı hareket. Ona iyi bir şey yapamadı. İyi ki dostu varmış. Dost kara günler içindir. Boşuna <laughs> dememişler. Ama bunu engelleyemezsiniz iki dost. Ah Steve. Steve. Geldin sonunda. Hayır, kaç kaç. Abi Herobrine. Oha, o kim lan? Entity. Onu bilmiyorum ama. Bunu da bilmiyorum. Abi ben Steve olsam oradan kurtulamazdım. Steve kaçamazsın oradan, haberin olsun. Oha. Bir kafası attı. Hadi yazık oldu. Lan esir mi alıyorsunuz? Ne oldu? Ha. Animasyon Life iki. Steve burada. Köpeği de var. Ay Rex, ne yapıyorsun oğlum? Önceki bölümde vardı arkadaşlar. Burayı hatırlıyoruz ve bu adamı da hatırlıyoruz. Mojang diyorduk biz bu adama. Mojang gene eski maceralarına bakıyor galiba. Ha şey Steve izliyor. Pizzasını yiyerek. Ha onlara da pizza verdi. Ne kadar güzel.
Steve hatırladı. Ne yaptı lan? Oyunu açtı o da. Hı. E burası şey çıkmıştı burada. Katliam çıkmıştı. Oha, roket yapmış, uçuyor. Düşersin. Ha, trambolinde zıplıyor. Abi keşke Minecraft'ta öyle bir şey olsa ya. Ya slime var da çok güzel zıplatmıyor. Adam nefes tutuyor ya. Bildiğin gerçekçi. Abi bu da Minecraft'ta odalara girmiş galiba. Tam anlamadım. Burayı hatırladım ben. Herobrine çıkmıştı içinden. Ve gene Herobrine var galiba. Herobrine onların başkanları mı? Ne oluyor lan? Vallahi anlamıyorum ne olduğunu. Birleşiyorlar. Ne yapıyor bunlar? Epik bir şey olacak galiba. Aa, burayı da hatırladım. Minecraft'ta bir şey gönderdiler galiba. Abi ne oluyor ya? Vallahi. <clears throat> Kavganın başı olması lazım. Aynen abi, galiba kavganın başı bu. Öncesini anlatıyor. Veya yenisi, anlamadım ki tam. Ben orada olsam atlardım suya. Herobrine var. Kaçın oğlum, kaçın. Wither kafası. Aha, zombiler çıkmaya başladı. Wither iskeleti de orada. Ha, güzel kostüm diye ne yapıyorsun? Bir dakika arkadaşlar. Azıcık kısalım. Hadi gidin dalın. Sende ne var? Elmas kılıç. Evet. Havalı. Herobrine oturdu tahtına.
Kılıcınıza güvenmeyin bence beyler. O adamı yenebilir misiniz? Arkadaşlar buna kara gölge diyelim. Ah, arkadaşları gitti. Pıs, odadan ayrılmışlar ya. Vallahi ben bir şey oldu sandım. Pıs, uyandırmaya çalışıyor. <laughs> Onu onu aldı. Tüy alın abi. Tüy yok mu? Adamı sinirlendirmeyin lan. Aha tüy. Oğlum. Köpeği dövüyor. Hayır, Rex'e gene yazık olacak ya. Abi yapmayın. Suratsız geldi. Biz buna suratsız diyelim. Bu seride arkadaşlar. Aa, balıkla mı döveceksin abi? O kadar da değil. O kadar da değil. Yok artık. E, tabii kalkar. Kaç yıl yeter lan o? Bir Steve için. Hayır yapma. Yapma. Steve'le Rex'e yazık olabilir. O kadar değil canım ya. Of gitti. Hmm, sildi balığı. Dosyayı ona verdi. Okusun diye. Fotoğraflarını çekmiş. Köpeği üzülüyor. Evlerine girip eşyalarını, eşyalarını alsın. Abi taş kılıç mı o demir kılıç mı? Ha, köpek şey oldu ya. Rex. Hadi oğlum. Rex üzüldü ya. Rex burada kalacak galiba. Sahibi gitti. Steve. Hadi bakalım.
Of. Kaç kaç. Ha abi bu şey ya. Başını anlatmış kavganın. Şimdi bu devamı olması lazım. Abi nereye götürüyorsunuz Steve ya? Bu adamı tanımıyorum arkadaşlar. Yorumlara yazar mısınız? Bu kuru kafa olabilir. Aa, hadi bakayım. Alex geldi. Beyazlıyı tanıyorum. Entito. Diğeri kuru kafa olması lazım. O kara gölge lan şeyi tan... <laughs> Şey, Entity kaçtı. Kara gölgeyle şeyi tanımıyorum ama. O Alex'in az önce öldürdüğünü. Hadi bir şey olmuş mu Steve'e? Kalbi atıyor. Aa, X, yenilenme iksiri galiba. Psst. Abi ben de iksir verecek sandım ya. Sakın Herobrine'e bir şey getiremedik demeyin. Keser vallahi sizi. Aha bu kızdı. Abi, kavga çıkabilir. Şu an. Ona vurma. Ha. Ay onlara mı vuracaksın? Adamlarına. Geri, dö- geri dönün dedi galiba. Konuşma olsa. Ha, anca üzülürsün. Bu, arkadaşlar Mojang yüzünden oldu. Ay bu adam Mojang olmuyor ya. Hepsi bu adam yüzünden oldu bence var ya. Hepsi bu adam yüzünden. Yoksa Steve'in ondan haberi bile yoktu.
Hmm. Hayvanına bak. Aha virüs. Minecraft'ın oynayamayacağım mı? Aa, oyuna girdi. Totem bloğu koydu. Ay yok, ne totemi. Komut bloğu. Komut giriyor. Ama yaptığınız iyi değil abi ya. Gene kavga çıkacak. Ama o kılıca karşı bir şey yapamazsınız oğlum. Çok güçlü bir kılıç bence elindeki. Kaç kaç kaç. Steve. Entity kaçamazsın. Eğil lan. Of Alex. Abi en havalı Alex bence. Gidin Nether'a. Ne nedir ya? Hmm, ana menüye dönmüşler. Skywars. <laughs> Kaldı. Hadi. Abi onlarla oyalayamazsın. Steve sen yanlış yere girmişsin. Çık oradan. Oha, trambolin koydu. Hadi Alex. Hadi, alamadı. Herobrine mi geliyor, ne oldu? Abi bir kanat çarpıyor galiba. O kadar rahat olma. Eyvah. Biliyordum abi bunun canlanacağını.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Ee, devamı gelecek videoda e, yapacağız. Yani izleyeceğiz. E, like attıkça bu seri devam edecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.